Selamünaleyküm beyler. Bugün sizlere tekrardan C S iki hilesi veriyoruz. Şimdi bu e, AİMWARE hilesi istiyordunuz yorumlarda falan. Mevlana güzel bir hile. Şimdi bu hileyi biz e, bir klasöre koyup büyük ihtimalle e, burada paylaşacağız bu kanalda. Geliyorsunuz Discord'umuza. E, abone odasına bir S S atıyorsunuz. Botumuz sizi okuyup rol veriyor. Eğer veremezse biz zaten size elle vereceğiz rolünüzü. Ee, videoya geçmeden önce size pro-, yeni bir projemizi tanıtmak istiyorum. Ee, anox manga nokta com ee, bazı arkadaşlarla açtığım bir proje. Sitemizi ziyaret ederek en güncel şekilde mangaları okuyabilirsiniz. Ee, onun da Discord'unu açıklamaya bırakacağım. Site bağlantısını da açıklamaya bırakacağım. Ziyaret edebilirsiniz. Şimdi, e, injektörümü çalıştırıyorum. Ek bilgi yine de çalıştır. Evet diyorum. Şimdi settings diyeceğim ve bunu manuel map yapacağım. E, D L L'i şuraya sürükledikten sonra C S ikimi Steam'imi açıyorum. Steam'im açılsın. Ee, evet. C S ikiye gireceğiz. Bu arada benim C S ikide banım var. Yeni hesap açmaya üşendim biraz. Ben bu banı daha önce yemiştim. Zaten C S ikiye uzun uzun zamandır C S ikiye girmiyorum ben. E, demin girdim, bir güncelleme yaptım. Bakın beş Aralık'ta ban atmış bana C S iki ama ben yaklaşık yirmi gündür, bir aydır C S ikiye girmedim. En son video çektiğimde girdim. Ee, yani bu hile kolay kolay ban attırmaz, bilginiz olsun. Ee, bu arada bu oyunları da bastık biz. Önceki videoyu izlerseniz, e, nasıl yaptığımızı anlarsınız. Şimdi o oyna diyorum. Oyuna gireceğim. Ee, oyuna girelim. Biraz bekleyelim. İnjektörümüz şöyle dursun köşede. Evet. Şimdi select diyorum. Ee, önce bir girdiğinden emin olun. C S iki exe var. Se-, seçtim C S ikiyi. Şimdi beyler girdi oyuna. Ee, geliyorum. C S iki exe'yi seçtim zaten select kısmından. Inject diyorum. Biraz bekliyoruz. Evet. Injectlendi şu anda. Ee, evet. Şimdi nasıl açacağız? C-, C T R L tuşu ve insert tuşuna bak, ilk C T R L'ye basıyorsunuz, sonra insert'e basıyorsunuz. Geliyor menümüz. Ben zaten size bu, bu hileyi daha önce de vermiştim. Bu hile fix yemişti. Ee, bu hile çalışan şeyi hali. Ee, ben banlı olduğum için, e, alıştırma gireceğim. Ee, birlikte test etmiş oluruz. Bakalım.
Bir kere C T R L ve insert yaptıktan sonra artık insert tuşuyla açıp kapayabilirsiniz. Hatta direkt insert tuşuyla da çalışabilir. Ee, eğer olmazsa C T R L ve insert tuşuna basın. Ee, ben de şu an insert tuşuyla açılıyor. Ha, sizde olmazsa C T R L ile insert'e basacaksınız, açacaksınız. Şimdi e, oyuna girmeden önce biz bir e, şey yapalım. Bakın Master Switch var. Bunu bir böyle bir tikleyin. Tamam mı? Artık kullanabilirsiniz. Bakın Master Switch. Ee, bir takım seçelim. Ee, Rage Bot, e, Aimbot, işte Silent Aim açalım. Ee, Legit Bot kısmından Enable açalım. Trigger Bot otomatik sıkma açmayalım. Ee, otomatik diyelim. Yok, Aim on Press diyeceğiz. Otomatik sıkmasın. Ee, aim lock açsak. Ee, onun dışında visual'den bir ayar yapabiliriz ama gerek yok. Ee, yani işte burada oyuncu isimlerini falan görebilirsiniz. Ee, buradan ayar yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Auto jump zıplama var otomatik. Şimdi e, çok darlamayacağım. Lua script ile e, Lua scriptinizi Lua atlayıp e, menünüzü kendi menünüzü yapabilirsiniz. Örneğin e, Lua atlayıp şey yapabilirsiniz, işte kendi e, şeyinizi yapmışsınızdır, menünüzü. Menünüzde şey yazıyordur örneğin. E, ne yazıyordur mesela? Kazım Chat diyelim. Menü gelir öyle. Yani bildiğim kadarıyla öyle. Şimdi bir silah alalım, A K alalım. E, yelek alalım. Tamam. E, işte şu şekilde bir E S P var. Tabi E S P ayarı yapılabiliyor. Kendinize göre ayarlarsınız onu. E, o size bağlı bir şey. Şimdi e, hile benim hoşuma giden bir hile. Güzel bir hile. Umarım uzun süre fix yemez. E, eğim, eğimini bir deneyeceğim.
Birini bulursam deneyeceğim aim'ini. Bakalım. Oğlum bunlar ne yapıyor birader bunlar, Allah Allah. Biz açtık değil mi ya? Ragebot çalışıyor herhalde. Anti-spread diyelim. Çalışıyordur umarım. Bakacağız. Hmm. Tabi e, bunun için belki config de veririz size. Bakın çalışıyor şu anda. E, bir sıkıntı yok hilede. Gel bakalım. Ee, onun dışında hilede yemiyor lan. Heh, yedi. Yiyor. Evet. Şeyinde sıkıntı yok Rage botunda. Ee, çalışıyor Rage. Tabi yine sıkıntılar olabilir. Çünkü bu crackli bir hile. Ee, biz size crackli bir hile veriyoruz sonuçta. Ee, bu hileden sonra eğer istek gelirse sadece E S P hilesi vermeyi düşünüyorum. Ee, ban yemek istemeyenler için. Gerçi verdiğimiz hileler kolay kolay banlatmıyor da. Yani bu, e, ben size verdiğim zaman önceki sürümü daha iyi çalışıyordu aslında. Biraz sıkıntılı gibi. Ama yani çalışmasında bir sorun yok. Siz bir ayar çekerseniz aslında ben çok kurcalayamadım. Tek tek sıkmasam aslında. Şöyle seri sıksam yer. Ee, videoyu çok uzatmayalım. Son olarak bir göz geçirelim ne yapabiliriz diye. Fullleyelim ne var ne yok. Aim demiş. Artı otuz aim. Aynen bunları bir fullleyelim biz. Bunlar full'de kalsın. Hepsini bir full'e çekelim. Ee, hadi bakalım. Rage bot'u bir fullledim. Zaten Legit bot çalışıyordur. Legit bot'ta sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Zaten e, siz Mevlana için büyük ihtimalle bu videoyu izliyorsanız Mevlana için izliyorsunuzdur. Hileyi Mevlana için istiyorsunuzdur. E, kanalda vallahi anlamadım ki. Ya şimdi çalışıyor ama böyle bir ayar yapmak lazım yine. Bak şöyle yiyor. Böyle bir belli mesafeden yiyor bak. Sıkıntı yok ama Tabi bir ayar çekerseniz siz, e, bunun daha güzel şeyleri var. Bunları da açalım. Bunları da açalım. Şunu da aç, şunu da aç. Şunu da aç. Motoru da aç. Aç hepsini birader, aç. Hepsini açıyorum. Açabildiklerimin hepsini açıyorum. Trigger bot da açıyorum. Outfire da açıyorum. Tamam. Son bir kez deneyelim. E, videoyu bitirelim. Video çok uzun oldu. Çok uzun olmasın. Bizim adammış. Oğlum benden önce bitirdiniz lan hepsini. Ananı satayım. <laughs> Böyle kendi kendine sıkıyor. Ona bir ayar çekerseniz kendi kendine kilitlenip sıktı, güzel. Ee, bunda daha fazla şeyler olması lazım. İşte, ee, onun ayarını da yaparsanız daha güzel olur aslında. Ben çok kurcalayamadım. Daha detaylı bir kurcalama yapabilirsiniz siz. Hile bu kadar. Hileyi Discord'umuza gelip kendisi sıkıyor bu arada. Kendisi eğim kayıyor. Güzel. Artı otuz hasar falan da açtık. Şimdi e, hile bu kadar. Discord'umuza gelin. Sitemize de ziyaret edin. Hepinize iyi oyunlar diliyoruz. Hepinizi bekliyoruz.